Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amasya bükmesi yapacağım arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif. Hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir buçuk su bardağı suyu karıştırma kabıma alıyorum. Bardaklarım iki yüz milimlik. bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı maya, bir pakete denk geliyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki çorba kaşığı şeker. Şöyle bir karıştırıyorum ve hemen unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bu arada bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Hamuru toparladım. Şimdi tezgahıma alıyorum. Ve tezgahımda bayağı bir güzel yoğuruyorum. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde iyice yoğuralım. Hamurum hazır. Bakın şöyle yumuşak bir hamur yoğurduk. Şimdi kabıma alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şöyle elime biraz un batırıyorum ve şöyle toparlıyorum. Hamurumuzun havasını şöyle alalım. Dıştan içe doğru bezelere ayıralım. Hamurlarımızı bu şekilde beze yaptım tamamını. Şimdi üzerlerine şöyle bir e, naylon poşet, buzdolabı poşetiyle kapatıyorum ve ilk bezemden açmaya başlıyorum.
Birinci yufkamı açtım arkadaşlar. Yufkamı bir kenara alıyorum. Diğerini açmaya başlıyorum. İkinci yufkamı açtım. Şimdi üzerine erittiğim tereyağımı her tarafına yufkamın gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle üç yüz dört yüz gram kadar ceviz var burada arkadaşlar. Ceviz kullanacağım içerisine bir çay bardağı şekeri ilave ediyorum. Şekerle cevizi bir güzel karıştırıyorum. Her tarafına yine gelecek şekilde cevizi serpiştiriyorum. İkinci yufkayı üzerine seriyorum. Şöyle sereyim. Şöyle kenarları çekiştiriyorum. Şöyle açayım. Her tarafını kapatalım. Tekrar tereyağı sürüyorum her tarafına. Tekrar ceviz içinden serpiyorum. Bir kenarından şöyle tutup ince ince katlıyorum. Bükmemizi bir tarafını sağ, bir tarafını sol olacak şekilde şöyle çekiş çevirelim arkadaşlar. Bir taraftan çekiştirelim. Bakın.
Evet, şöyle kendi etrafında çeviriyorum. Tavamın ortasına alıyorum. Bir yufkamı daha açtım. Şimdi onu da diğerleri gibi yağlıyorum arkadaşlar. Bir kez daha göstermek istiyorum. Her tarafını yağlıyorum. Yine ceviz serpiştiriyorum. İkinci yufkamı üzerine seriyorum. Tekrardan üzerini yağlıyorum. Tekrar ceviz serpiyorum. Şimdi kenarından tutup katlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çekiştirelim ve bir tarafını sağa bir tarafını sola olmak üzere şöyle çevirelim. Arada çekiştirelim. Tavama alıyorum ve şöyle seriyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Hamurlarınızı on tane eşit bezeye bölmeye çalışın. Çünkü yufkalarımızı çift çift hazırladığımız için. Evet, tamamladıktan sonra tepsi mayası için üzerini kapatıyoruz ve on beş yirmi dakika tepsi mayasının gelmesini bekliyoruz. Bir tane iyice çırptığımız yumurtayı şimdi bükme böreğimizin üzerine süreceğiz. yüz seksen derece ısıttığımız fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz.
Çöreğim pişti arkadaşlar. O kadar da güzel olmuş ki inanın soğumasını bekleyemediler. Videomu tamamlamamı bile bekleyemediler. Bakın kapış kapış yemeye başladılar. Şimdi sizlere de şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Gerçekten o kadar güzel oldu ki. Şöyle biraz koparayım. Şöyle göstereyim. Tel tel ayrılıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Daha güzel, daha yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.